Bu sadece bir insanın hikayesi değil. Bu bir memleketin, bir mücadelenin, bir kalbin hikayesi. Sırrı Süreyya Önder. Adıyaman'ın taş evlerinden Türkiye'nin yaralı yüreğine uzanan bir yolun yolcusu.
Devede de boy var ama kırkı birden bir eşeğin arkasından giderler. Uyuz muyuz artık onun, onu, onu içinizdeki baytarlara sorun. Hazır bağımsızken şey diyormuşum, vallahi benim de aklım ermiyor. <laughs> Cahiliye dönemi düşüncelerin mi bunlar, çağdaş düşüncelerin mi?
bin dokuz yüz altmış ikide Adıyaman'ın sıcak topraklarında gözlerini açtı Sırrı. Babası Ziya Önder bir berberdi ama aynı zamanda Türkiye İşçi Partisi'nin ateşli bir neferi. Evde sosyalizm konuşulur, eşitlik hayalleri kurulurdu. Annesi Zeliha, beş çocuğuna hem anne hem baba olmaya çalışırdı. Ama hayat Sırrı'ya erken bir ders verdi. sekiz yaşındayken babası sirozdan hayata veda etti. Baba Ziya'nın ölümü aileyi dedesinin evine sığındırdı. Sırrı dört kardeşiyle birlikte büyüdü. Ama çocukluk onun için oyun değil mücadele demekti. Fotoğrafçı çıraklığı yaptı. Sıtma mücadele ekiplerinde çalıştı. Lastik tamir dükkanlarında ter döktü. O küçük eller ailesine ekmek götürürken ruhu özgürlüğe susadı.
Yıl hapis yatmışız biz. Biz zindanlardan gelmişiz. Bu memlekette siyaseten mahkum olmakla siyasi iktidarın sahibi olmak arasındaki fark kıl payıdır. Kıl payı. Siz, sizinki de cezaevinden geldi. Burada görüyoruz. İktidar muhalefete, muhalefet iktidara demedik laf bırakmıyor. Grup olarak bu konudaki görüşümüzü açıklıyorum. İkiniz de haklısınız birbiriniz hakkında söylediklerinizde. İkiniz de sonuna kadar doğrusunuz. Bizi bırakın. Ben bu bölgenin vekiliyim, hizmetkarıyım, görevimi yapıyorum, sorumluluğumu yerine getiriyorum.
on altı yaşında Maraş katliamını protesto ederken ilk kez kelepçelerle tanıştı. Öfkesi sadece bir gencin öfkesi değildi. O bir halkın yitip giden canlarına yanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandığında umutları büyüktü. Ama on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi onun ve binlerce gencin hayallerini zincire vurdu. Mamak cezaevinde yedi yıl geçirdi. Açlık grevleri, işkenceler, umutsuzluk. Ama Sırrı orada bile direndi. Duvarlara yazdığı şiirler, yoldaşlarına anlattığı fıkralar onun ruhunun yenilmez olduğunu söylüyordu. Cezaevinde hayatı sorguladı, insanlığı sorguladı ve bir karar verdi.
Özgürlük onun hayatının anlamı olacaktı. Cezaevinden çıktı ama mücadele bitmedi. Sırrı kalbinin sesini sinemada buldu. Beynelmilel filmiyle on iki Eylül'ün gölgesinde küçük insanların büyük hikayelerini anlattı. Acıyı mizahla yoğurdu. Onun filmleri sadece bir hikaye değil, bir memleket portresiydi. Filler ve Çimen, O Çocukları, Yeraltı. Her karede ezilenlerin sesi yankılandı. Sinema onun için bir kürsüydü. Orada halkın dertlerini, hayallerini, yaralarını anlattı. Ama o sadece bir yönetmen değildi. O bir hikaye anlatıcısı, bir dert ortağı, bir yoldaştı.
Kullanamadım. Ee, herkesi soyadı kadar sahip çıkması gereken bir şeye davet ediyorum. Tutarlı olmaya.
iki bin on birde siyaset onu çağırdı. Halkların Demokratik Partisi ile meclise adım attı. Kürsüde Adıyaman'ın tozlu sokaklarından, Mamak'ın soğuk hücrelerinden getirdiği bir ses vardı. Nüktedan, samimi, cesur. Her konuşması bir fıkra gibi başlar, bir manifesto gibi biterdi. Çözüm sürecinde barış için yürüdü. Gezi'de ağaçların, gençlerin sesi oldu.
Projeleriniz mesela.
Birinden başlayın. Nedir bu proje merakınız? Siz ananızdan projeyle mi doğdunuz?
Ama şöyle söyleyeyim.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Sırrı Süreyya sadece bir vekil değildi. O, ezilenin, ötekileştirilenin, unutulanın avukatıydı. Kürdün, Türk'ün, Alevi'nin, Sunni'nin, herkesin derdini dert edinendi. Çünkü onun için insan sadece insandı.
Bir barış dedik. Ne kadar leş kargası varmış bu memlekette ya. Ne kadar üşüştüler bunu tekrar savaşa çevirmek için. Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı, beni aradı. Kandil'e gittiniz ne oldu dedi. Bunun devamını mahkemelerde söyleyeceğiz.
Sırrı sadece bir mücadele adamı değildi. O bir baba, bir dede, bir dosttu. Kızı Ceren'in kalbine, torunu Can'ın gülüşüne sığan bir sevgiydi. Onun evi kahkahaların, fıkraların, umudun eviydi. Ama o aynı zamanda bir halkın babasıydı. Herkesin derdine koşar, herkesin yarasını sarmaya çalışırdı.
Bizim millet de bir acayip ya. Diyelim fazla Zülfiyar'a dokun.
Sayın Önder, esprili konuşmanızla biraz da gergin ortamı yumuşatmanız için buyurun.
Kalbi yorgun düştü. Hastane odasında bir halk onun için dua etti. Kızı Ceren, torunu Can, yoldaşları, sevenleri. Hepsi onun uyanmasını bekledi.
Ama Sırrı zaten hep uyanıktı. Mamak'ta, mecliste, setlerde. O hep direndi, hep uyandırdı. Şimdi Adıyaman'ın dağlarında, Mamak'ın duvarlarında, Gezi'nin ağaçlarında onun sesi yankılanıyor. Sırrı Süreyya Önder, bir insan değil, bir ruhtu. Özgürlüğün, adaletin, sevginin ruhu ve o ruh hiçbir zaman susmayacak.
Kardeşlik ruhu içerisinde Türküyle Kürdüyle hep beraber verme umudu ve iradesiyle gittik. Şimdi huzurlarınızdayız.